Evet arkadaşlar, bugün size güzel bir ezan programı tanıtmaya çalışacağız. Ezan programının ismi Ezan Alarmı yazıyoruz. <clears throat> Yükleye tıklıyoruz. Bura biraz uzun sürebilir. Fazla da sürmedi gerçi. Evet, yükledikten sonra aç'a tıklıyoruz. Aç'a tıklayalım. Ve programımızı yüklemeye başlayalım. Şimdi yaşadığımız ülkeyi seçelim. Bütün şehirler, bütün ülkeler burada yazılıyor. Ve şimdi yaşadığımız ülkeyi seçelim. Fransa seçiyoruz. Siz istediğiniz yeri seçebilirsiniz, istediğiniz şehri. Bir şehri seçelim, Marsilya. Yaşadığınız şehri seçeceksiniz siz.
1 saat 40 dakika kaldı.
Evet, devam edelim, devam edelim. Tamam, Tamam, tamam. Evet, program geldi. Şimdi bu özellikler var. Bütün
1 saat 40 dakika kaldı.
Günler, ayarlar, Ramazan.
1 saat 39 dakika kaldı.
İstediğiniz her şey, Ezan, istersen ezan okusun, istersen alarm versin. Tamam. Ve her türlü ayarları yapabilirsiniz.
1 saat 39 dakika kaldı.
Takvim arkası.
1 saat 39 dakika kaldı. 1 saat 39 dakika kaldı.
Kıble pusula. Düzgün yüzeye koyalım bir telefonu. Kıbleyi gösteriyor.
1 saat 38 dakika kaldı.
Şimdi Zikirmatik. Zikirmatik çalıştıralım şimdi. Tesbih yaparken tesbih olmayınca sayarsın, basarak sayar. 3, 4, 5.
1 saat 38 dakika kaldı.
Namaz öğreticisi. Birine tıklayalım. Sabah namazına mesela. İleri geri tüm nasıl kılınır namaz size gösteriyor.
1 saat 38 dakika kaldı.
Namaz süre ve duaları. Herhangi bir Fatiha suresine bakalım. Asr suresine bakalım.
1 saat 37 dakika kaldı.
Yasin suresi.
1 saat 37 dakika kaldı.
Ezan dua dinle.
1 saat 37 dakika kaldı.
Kaza takip, namaz takip, kaza takibi.
1 saat 37 dakika kaldı.
Veda hutbesi.
1 saat 37 dakika kaldı.
Dini yayınlar. Videolar görebilirsiniz.
1 saat 36 dakika kaldı.
32 Fars.
1 saat 36 dakika kaldı.
Yani çok şey var, hepsini yapamıyoruz çünkü video çok uzamazsa. Sizlere birkaç özelliğini tanıtmaya çalıştık. Umarım.